Yusufçuk TV. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla rakamları ve şekilleri öğreniyoruz.
Evet, şimdi burada bir tane rakam, iki tane de şekil var. Hadi bunları bulalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Önce rakamı bul.
3 ve var.
Evet, bu buranın değil. Bunu koyalım. Buna bakalım. Bu buranın rakamı. Bu bir rakamı.
Bir.
Hadi onu yerine atalım. Evet, şimdi diğer şekilleri bulalım.
Tamam.
Hadi bakalım hangisiydi?
Bulamıyorum.
Ben sana yardımcı olayım. Bu bir yarım daire. Bu bir yarım daire.
Ha, evet.
Hangisi o? Ah evet o. Evet. O da bir yarım pizza.
Pizza.
Yani çeyrek daire.
Çeyrek daire.
Evet, bu kısım bitti. Sıra diğer kısma geldi. Evet, burada da bir rakam var, iki tane şekil var. Rakamlardan birisi 2. Önce rakamı bulalım.
Ama.
Evet, o.
Evet.
Oldu.
Şimdi
Şimdi iki tane şekilimiz kaldı. Bir tane üçgen.
Üçgen.
Evet.
Nasıl?
Öyle doğru yapıyorsun. Evet. Hadi. Oldu. Şimdi yukarı işareti. Şu işaret.
Tamam.
Bak bakalım nerede? Evet.
Biraz yukarıda olsun.
Oldu. Burası da bitti. Sıra diğer tarafta.
Tamam.
Evet. Burada da bir tane rakamımız var gene.
Tamam.
İki tane şeklimiz var. Buranın rakamı 3. Hadi 3'ü bulalım.
3, 3, 3. Bu mu?
Evet. Şimdi yıldız. Hangisi yıldız? İyi bak bakalım. Evet. Yıldızı da tamamladık. Şimdi sıra küçük baklava diliminde. Hadi onu da bulalım.
Hayır.
Evet. Küpümüz de bitti. Hadi geçelim diğer tarafa. Burada da bir artımız var. Bir silindirimiz var. Bir tane de rakamımız var. Rakam 4. 4'ü bulalım hadi. Hangisi 4?
Dört, dört. İşte.
Evet.
Yani istemiyorum ki. Mavi ya bitiyor, mavi ya bitiyor.
Şimdi artıyı bulalım.
Altı.
Artı.
Altı. İşte. Hı.
Evet, doğru.
Evet, oluyor.
O da oldu. Şimdi silindiri bulalım.
Şimdi.
Şu.
Evet. Ben şimdi.
Evet, yani elips silindir.
Ev şimdi yani.
Burası da bitti. Diğer tarafa geçelim. Burada bir tane silindir. Burada bir tane yarım bir ay. Bir tane rakamımız var. Bu rakamın ismi 5.
Evet.
5'i bulalım hadi.
5. 5 işte. 5 mi? 5.
O da oldu. Şimdi silindirimizi bulalım. Daire.
Mu? Mu?
Evet, o da dairemiz.
Ha, bu daire değil, yuvarlak.
Yuvarlak daire aynı şey. Evet. Şimdi bura kaldı. Burayı da bulalım. Hangisiydi burası?
Daire.
Yarım daire.
Ay, yani daire.
Hangisi o? Evet. İşte oldu. Burası da bitti. Son. Son kısım. 6 rakamı. Kare, dikdörtgen. Önce 6'yı bul.
6.
İşte oldu. Sıra karede. Karede oldu. Sıra dikdörtgende. O da oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 9, 6.
6. Rakamları öğrendik.
Yakamayı öğrendik.
Sıra şekillerde. Kare,
Kare.
elips, dikdörtgen.
Elips. Dikdörtgen.
Bu da daire.
Daire, yuvarlak.
Daire yuvarlak. Üçgen.
Üçgen.
Bu neydi?
Yıldız.
O da yıldız.
Bugün yakamayı öğrendik. İşte oyunumuz bu kadar. Yusufçuk TV.